48. sayfa yanlış.
Şimdi 20 yıllık bir iktidar var. 20 yıldır hedeflerine bir bakalım. İlk 10 hedefine bakalım. Milli gelir 2 trilyon dolar demiş, yarısı bile yok.
49 yanlış.
Kişi başı milli gelir 25 bin dolar,
Biraz daha şöyle açarak tutun kamerayı.
yarısı bile yok.
50 yanlış.
İhracat 500 milyar dolar, yarısı var.
51 yanlış.
İşsizlik %5, alakası yok.
52 yanlış.
İstihdam oranı %50, ulaşmamış.
53 yanlış.
Borsadaki şirket sayısı 1581 olmuş.
54 yanlış.
Dünyada ilk 10 ekonomiye gireceğiz demiş. 17'den 23'e düşmüşüz.
55 yanlış.
Enflasyon ve faiz tek haneli olacak demişiz. Uçtuk.
56 yanlış.
Dünya ticaretinde %1,5'luk pay hedefi olmamış.
57 yanlış.
Tarımda milli gelir 150 milyar olmamış.
58. sayfa yanlış.
Yani hiçbirisi olmamış. Çok beceriksiz bir iktidarla karşı karşıyayız. Yani 20 yılda verdiği hiçbir sözü tutamamış.
59 yanlış.
Benim bir anda görüntüye bir baktım, ortada Erdoğan diyor. Meğer dakikalardır oradaymış. Bakın, birincisinde Okçular Vakfı'ndaki konuşmasını vermeyeceğiz dediniz, verdiniz.
60 yanlış.
İkincisinde ben konuşuyorum burada. Niye ekran? 35 televizyon onu veriyor zaten.
61. sayfa yanlış.
Üçüncüsünde bana habersiz tekrar hemen acilen beni kesip ona bağlıyorsunuz.
62 yanlış.
Saygısızlıktır. Türkiye bunu hak etmiyor. Erdoğan'ın babasının malı değildir Türkiye Cumhuriyeti. Ben Erdoğan'dan korkmuyorum. Sözlerimi söyleyeceğim arenalar her yer vardır.
Sayın İnce, Sayın İnce,
Sokaklar vardır. Böyle bir şey olmaz. Konuşsun 35 televizyonda, bir tanesinde de ben konuşayım.
Sayın İnce, Sayın İnce.
Ne diye benim sözümü kesiyorsunuz?
Zaten
Böyle bir şey olmaz. Bu doğru değil.
Sayın İnce, şöyle,
Erdoğan bu memleketin kurucusu değil, sahibi değil. Yani çağırıyorsanız buraya birisini, onu konuşturacaksınız. Size söylemiyorum, patronlarınıza söylüyorum. O zaman çağırmayın kardeşim. Ben yalakalık yapamam. Kimseye yalakalık yapamam. Ben sadece AK Parti'ye değil, Cumhuriyet Halk Partisi'nde de demokrasi mücadelesi vermiş birisiyim. Türkiye'nin bir demokrasi mücadelesine ihtiyacı vardır. Saygısızca buluyorum. 16 milyon insan oy vermiş bana. O insanlara saygısızlık yapıyorsunuz. İyi yayınlar diliyorum.
Sayın İnce, bir saniyenizi rica edebilir miyim? Sayın İnce, Sayın İnce.
Teşekkür ederim.
Ya biz 2002'den önce su içmiyor muyduk? Su içmiyor muyduk biz? Ya böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir şey olabilir mi? Biz ne içiyorduk yani? Su içmiyor muyduk? Mazot mu içiyorduk?